Yes, I'll come back to you. No, I won't ask
Evet arkadaşlar, iki kat merdiven çıktıktan sonra üç artı bir ayrı mutfak dairemizin giriş kısmına gelmiş bulunmaktayız. Gel Efe içeri doğru. Dairemiz beş numara. Ön cepheli dairemiz. üç artı bir ayrı mutfak. Dairemiz çok geniş arkadaşlar. Dairemizi tanıtmadan önce Efe şöyle size etrafı bir çeksin. Girişimizde bizi geniş bir veranda alanı, hol karşılıyor. Sağımızda ayakkabılarımız var. Ceketimizi asabileceğimiz bir bölüm bırakmışlar. iki W C'si var, bir banyosu var. Bir W C'si alafranga, bir W C'si alaturka. W C'lerden başlayalım. Arka taraftan başlayalım. Öne doğru geçelim. Burası böyle alaturka tuvalet diyebileceğimiz eski tuvaletlerden oluşan kullanışlı. Bu, bu, bunu tercih eden müşterilerimiz de var. Burada gene alafranga tuvaletimiz, geniş duşakabini, geniş banyosu. Gir Efe içeriye. Duşakabini oldukça geniş. Rahatlıkla duşunuzu alabilirsiniz. Tuvalet alanımız geniş. Elimizi, yüzümüzü yıkayabileceğimiz alanımız mevcut. Dolaplarımız geniş. Dolaplarımız bayağı kullanışlı. Kocaman dolap. Dolap, tuvalet banyomuz da geniş arkadaşlar. Büyük bir tuvalet banyomuz var. Banyomuzu açtıktan sonra arkadaki çocuk odası veya yatak odası tabir edebileceğimiz odamıza geldik. Burası arkadaşlar dokuz yıllık bir daire burası. üç artı bir ayrı mutfak olduğunu bahsetmiştik. Yaklaşık olarak yüz yirmi metrekare kullanım alanına mevcut. Oldukça geniş bir daire. Ee, süpürgelikleri takılmadı. Laminat parkeleri yeni. Süpürgelikler takıldı. Biz süpürgelikler takılmadan geldik hemen video çektik. Yani süpürgelikler takılacak, kafanız o takılmasın. Kapıları falan hepsi yeni. Efe çeksen kardeşim. Gene tavanımızda güzel bir desenlerle oluşturmuşlar. Gene bu odamızda e, balkonumuz mevcut. Balkonumuz yani sigara içmek için, ferahlamak için güzel bir balkon. Yani kullanışlı bir balkonumuz. Bu odamızdan çıkalım. Öteki odalarımıza geçelim. Sen devam et efendim. Müşterilerimizi banyoyu tekrar göster. Koridorunu tekrar göster. Aynen öyle devam. Devam ettiğimiz zaman arka tarafta bir odamız var. Ön tarafta ise iki odamız, bir de oturma odamız ve ayrı mutfakla birlikte. Giriş kapısından geldik. Sağ tarafımızda hemen yine bizi çocuk odası olarak kullanabiliriz. Bir oda karşılıyor. Yine buranın da süpürgelikleri. Bütün odalarda süpürgelikler takıldı. Kapılar yeni. Laminat parkeler yeni. Boya badanası her şey. Burada bir Fransız balkonumuz mevcut.
Açılı kapalı sürgülü kapıyla Fransız balkonumuz bir odamızda mevcut. Buradan çıktığımız zaman bu odamızda göstermiş olduk. Çıkıyoruz. Hemen girişteki son odamıza geçiyoruz. Son odamızda gene kullanışlı oda. O da evimiz çok geniş, çok kullanışlı arkadaşlar. Boyalar, badanalar, laminatlar, kapılar hepsi sıfır arkadaşlar. Sadece laminatların süpürgeleri gelecek. Burada gene bir açılır kapanır penceremiz mevcut. Böyle sineklikleri takılı. Buradan çıkıyoruz, devam ediyoruz. Ayrı mutfağımıza giriş yapacağız. En son oturma odasını göstereceğim arkadaşlar. Mutfağımıza giriş yaptık. Mutfağımız ayrı mutfak, buzdolabı yeri geniş, e, bulaşık makinesi yeri, fırın yeri güzel arkadaşlar. Gene burada bir mutfağımızın hemen yanı başında sürgülü kapımız ve penceremiz mevcut. Dolaplarımız oldukça kullanışlı. Çok çeşitli dolabımız var. Alttaki siyah, üstteki beyaz. Güzel desenlerle kapatmışlar. Mutfağımız bu şekilde. Gene burada dolaplarımız var arkadaşlar. Buradaki laminat kullanmamış, fayans kalmış burada. Geri kalan her yerde laminat var. Burada böyle dolabımız var. Mutfağımızdan ana balkonumuza geçiş yaptığımızda balkonumuz geniş arkadaşlar. Kullanışlı bir balkonumuz var. Dediğim gibi rüzgar var. Çok ses yapıyor. Burası e, ön cephe. Ön tarafı park. E, güney, doğu ve batı cepheli arkadaşlar. Ön tarafı hiçbir şekilde kapanmıyor. Ön cephe. Efe tekrar çek şöyle, ferahlı çek. Burası benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Parkı da çek Efe böyle. Sağ tarafımız hemen park. Hiçbir şekilde önümüz kapanmıyor arkadaşlar. Gene buradan devam edelim. Oradaki kapımız kapalı. Salonumuza geçelim. Salonumuz da geniş ve kullanışlı. Evet arkadaşlar. Oturma odası olarak kullanabileceğimiz odaya gelmiş bulunmaktayız. Gene laminat parkeleri yerde. Etrafı gene burada ah, tavan yapılmış. Güzel bir tavan oluşmuş. Gene kapıları sıfır arkadaşlar. Odamız güzel. Salonumuz güzel. Hiç çap yok. Kullanışlı bir daire. Ben evi beğendiğim için çektim. Yani beğenmediğim evi siz müşterilere sunmak olmuyor arkadaşlar. Yani güzel ev sunmaya çalışıyoruz. Ev çok geniş. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Popüler bir mahalle Didim'de. Elit bir mahalle. Yani Çamlık'tan sonra gelen ikinci mahalle diyebiliriz. Burası denize yaklaşık olarak üç buçuk dört kilometre uzaklıkta. Sağ tarafımız liman yolu. Liman yolunda ışık yok. Arabayla beş dakikada üçüncü koya gidebilirsiniz arkadaşlar. Gene bu odamızda bir Fransız balkonumuz mevcut. Ben arkadaşlar burayı açtığım zaman müthiş bir esinti var. Yani burada klima kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum ama arkadaki oda hariç şu ön taraftaki odalarda böyle pencereleri açtığım zaman müthiş bir rüzgar geliyor. Güzel esintisi var. Gene salonumuzdan ana balkonumuza çıkabiliyoruz arkadaşlar. Gene salondan ana balkonumuza çıkabiliyoruz.
Oldukça kullanışlı bir daire. Efeler Mahallesi'nde bu bölgelerde, bu piyasalarda, hele şu anki piyasada bu üç artı bir bu kadar geniş, iki balkona sahip, iki W C, bir banyoya sahip daireler. Şu an hani dubleks gibi görüyorum ben bu daireyi. Şu an çünkü üç artı bir böyle bir daire bulmak zor, normal daire. iki artı birler zaten biliyorsunuz altmış beş yetmiş metrekare. Bu dairemizin fiyatı bir milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar ve pazarlığı mevcut. Size uygun yerler çekmek istiyoruz. Uygun yerler buldukça çekiyoruz. Şimdilik size Efeler Mahallesi'nde önü park, güney, doğu ve batı cepheli dokuz yıllık içi full tadilatlı binanın dış cephesi de çok güzel arkadaşlar. Harika bir daire tanıttık. Tekrar fiyat söylüyorum, bir milyon dokuz yüz elli bin T L. Yani pazarlığımız mevcuttur. Diğer alternatif portföyler için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.